Kur'an, hiç tükenmeyen mucize. Kur'an Araştırmaları Grubu, İstanbul Yayınevi. Farklı bölümler mevcut gördüğünüz gibi. Çok geniş, e, derin konular var. Tahmin edeceğiniz üzere. Ben farklı farklı bölümleri sizin için seçip okuyacağım. Özellikle arılar konusundaki bölüm dikkatimi çekmişti. Evet, arılar gerçekten çok derin bir konu. Bulmaya çalışıyorum. Bir yandan da kitaptaki farklı konulara göz atabilirsiniz. Gerçekten Kur'an'da çok derin bilgiler mevcut. kırk dördüncü bölüm. Başlayalım. Arının karıncıkları ve balın şifası. Sonra meyvelerin her türünden ye de efendinin sana kolaylaştırdığı yollara koyul. Onun karınlarından renkleri çeşit çeşit bir içecek çıkar ki, insanlar için onda şifalar vardır. Şüphesiz aklını çalıştıran bir topluluk için bunda bir delil vardır. on altı Nahl Suresi altmış dokuz. Uzunluğu bir üç santimetre arasında değişen arının vücudu baş, göğüs ve karın olmak üzere üç bölümden oluşur. En arkadaki karın bölümü gövdenin öbür bölümlerinden daha uzundur ve halka biçiminde bölütlerden oluşur. Ayette tekil dişi arıda karınlar olduğu vurgulanmaktadır. Ayetin Arapçasında bu butuniha ifadesiyle belirtilir. Kelimenin sonundaki ha, dişi ve tekil şahısı belirtir. Eğer çoğul dişi arılardaki karınlar vurgulanmak isteseydi, bu ifadede butinihinne olur idi. Böylece ayet arının bölütlü, parçalı karın yapısına da işaret etmektedir. Bu parçalı karın yapısıyla arı karınların sahibi olarak nitelendirilmektedir. Arıların bu karın yapısının iç kısmında birine bal torbası ve diğerine de kursak adı verilen iki mide vardır. Arı çiçeklerden aldığı bal özünü önce kursağında bal haline getirir. Arının karın bölgesi bir kimya laboratuvarı gibi çalışmakta ve bal üretmektedir.
Balın rengi gerçekten de ayette geçtiği gibi çeşit çeşittir. Bu renk iklim, mevsim, hava koşulları ve alındığı kaynaklara bağlı olarak çok değişik görünüştedir. Beyazdan tutunuz da esmer, pekmez rengi ve kahverengiden yeşile kadar çeşitli renklerde ballar vardır. Bu renklerin en hoşa gideni bal rengi de denilen açık altın sarısıdır. Balcılık alanında modern ve titiz çalışması olan ülkeler balın rengini saptamak için tespit edilmiş bir renk cetveli kullanmaktadır. Arıların dansı. İncelediğimiz ayetin başında dişi bal arısının bal yapabilmek için bitkilerin özünü toplamasına işaret edilir. Gerçekten de ayette söylendiği gibi dişi olan işçi arılar bal yaptıkları gibi bu balın ham maddesini bitkilerden toplamak da dişi olan bu işçi arıların görevidir. Arıların bal özlerini toplama aşılar, aşamalarında birbirlerinden ilginç, inanılmaz olaylar gerçekleşmektedir. Çiçeklerin yerini bulan arı, bulduklarını haber vermek üzere diğer arıların yanına döner. Bu arı dans ederek diğer arılara balın hem madde kaynağının koordinatlarını bildirir. Arı yaptığı dans yoluyla verdiği mesajlarla kaynağın hem doğrultusunu hem de uzaklığın eksiksiz olarak diğer arılara iletir. Belli bir yaşa gelmiş insanlar altı haftada bir dans kurunu bile bitirememektedirler. Oysa sadece altı hafta yaşayan arı yaptığı dansları bu iletişim aracı olarak kullanabilmektedir. Arının dansı kadar kovanına dönerken yaptığı hesaplar da çok ilginçtir. Balın ham maddesinin kaynağı sadece güneşe göre tarif etmesi mümkün olan arı kovanına, kovana dönene kadar güneş her dört dakikada bir derece yer değiştirir. Arı güneşin bu yer değişimini hem besini bulurken hem kovana en kestirme yönde dönmesi gereken hesaplar. Dönmesi gerekirken hesaplar. Arı hedefinin peşinde ne kadar dolaşırsa dolaşsın, en kestirme şekilde kovana dönerken güneşin ne kadar yer değiştirdiğini hesaplamak zorundadır. Arı bu hesabı da kusursuz yapmaktadır. Arının tüm bu hesapları kovan içinde, tüm bu uyum ne tesadüflerle ne de altı hafta yaşayan arının eğitilmesiyle açıklanabilir. Arı tüm bu görevleri kendisine öğretilmiş olarak doğmaktadır.
Yaratıcı arıyı en mükemmel şekilde programlamıştır. Baldaki şifa. Dişi olan işçi bal arılarının üretimi olan balın, insanlar için ne kadar faydalı bir besin kaynağı olduğu ayette belirtilir. Balın şifa olduğu günümüzde tüm tıp otorite, otoritelerince tartışmasız olarak kabul edilmektedir. Bal, hem birçok vitamine, hem kalsiyum, hem potasyum, hem magnezyum, sodyum, demir, fosfor gibi birçok minerale, hem bakıra, iyota, demire, çinkoya, hem de bazı hormonlara sahiptir. Bal, içindeki şekerlerin bir başka cins şekere dönüşebilme özelliği sayesinde kolayca sindirilir. Bal, içerdiği serbest şekerler ile beynin çalışmasını kolaylaştırır. Kan yapımına, kanın temizlenmesine, kan dolaşımının düzenlenmesine yardımcı olur. Bal, vücudumuzun iç mekanizmasının daha iyi çalışması için yenilerek kullanıldığı gibi kozmetikte ve cilt hastalıklarında vücudu dıştan sürülerek kullanılır. Vücuda dıştan sürülerek kullanılır. Balın iyileştirildiği söylenen hastalıklar saymakla bitmez. Balın şifa kaynağı olduğu birçok toplumda düşünülmüştür. Bu yüzden Kur'an'ın bu konuda söylediğinin Kur'an'ın indiği dönemde bilinmediğini söylemiyoruz. Fakat şuna dikkat etmeliyiz ki Peygamberimiz döneminden gelen uydurma hadislerle deve idrarının içilmesine, bu idrarın şifa olduğuna dair sözlere de rastlıyoruz. Kur'an o dönemin bu uydurma şifa kaynaklarına gönderme yapmamış. Bal gibi günümüzde hiç kimsenin itiraz edemeyeceği bir maddeyi şifa olarak insanlara sunmuştur. Eğer Kur'an kendi döneminin heyecanlarıyla yazılmış bir uydurma olsaydı, içinde elbette kendi döneminin safsatalarını içeren böylesine yanlışlar da olacaktı. Kur'an arılarla ve balın yapımı ile ilgili hiçbir yanlış izah yapmadığı gibi, kovan yapma, balın ham maddesini toplama, bal yapma gibi görevleri dişi arıların yaptığını belirterek indiği dönemde insanların bilemeyeceği bir gerçeği de açıklamıştır. Ayrıca bu dişi arının bölmeli yapısıyla karınlardan oluşan anatomik yapısına da bir tek dişi arıda çoğul karın ifadesi kullanılarak işaret edilmiştir. Arının ve diğer böceklerin fizyolojik yapısını incelemeye dair bir geleneğe rastlanmayan bu dönemde bu ifadenin olması da çok ilginçtir. Arının kovandaki İş bölümünü, arının tüm marifetlerini anlatmaya bu kitabın hacmi yetmez. Bu tek başına bir kitap konusudur. Arının kovanı havalandırması, belirli bir nem ve ısı oranını sağlaması, kovan içinde mükemmel bir hijyenik ortamı oluşturması, kovanda nöbet beklemesi, yabancı maddeleri kovandan atış yöntemleri, salgıladığı bal mumu, propolis, süt gibi maddeler birbirinden hayret verici ve mükemmeldir. altı hafta yaşayan arı tüm bu mükemmel özellikleri doğuştan nasıl sahip olabilmektedir? Bilinçli bir yaratıcı olmadan, olmadan arının bu bilgileri kendi kendine tesadüfen elde etmesi hiç mümkün olabilir mi? Kur'an'ın dikkat çektiği arının yaptıklarını her inceleyen arının şahsında Allah'ın mükemmel bir sanat eserini görecektir. Sizin yaratılışınızda ve her yana yaydığı canlarda kesin bilgi inanan bir toplum için deliller vardır. kırk beş Casiye Suresi dört. Ee, gördüğünüz gibi çok farklı bölümler mevcut. Örneğin burada dişi örümcek anlamına gelen Ankebut kırk beşinci bölümün konusu. Yine derin bir konu. kırk altıncı bölümde yine sütün oluşumu var. Çok zengin bir kitap gerçekten. Hayvanlar arası muhabbetler, yunuslarda ve diğer hayvanlarda iletişim, dişi karınca, bir yandan toprak ve sudan yaratılma ile ilgili bölümler. Kitabın başına tekrar dönebiliriz. Burada bölümleri daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. elli bölümden oluşuyor, pardon yetmiş bölümden. Farklı farklı içerikler mevcut. Matematiksel mucizelerde örneğin günler, sene gibi, yedi gök gibi bölümler mevcut. Onun dışında ise evrenin gaz aşaması, sürekli genişleyen bir evrende yaşıyoruz bölümüyle başlıyoruz zaten. Bir şekilde devam ediyor bilgilendirmeye. Ee, gerçekten mükemmel bir kitap.